Dezenfektan ve kolonya ikram ediyorsunuz değil mi?
Evet Sayın Valim.
Sizi zaten böyle maskeli görünce herhalde yoksa da maskesi takmak istiyordur. Peki veriyor musunuz olmayana maske?
Veriyoruz Sayın Valim.
Siz bu hem kendi sağlığımız için hem de toplum sağlığı için çok önemli. O yüzden bu toplumsal duyarlılığı ne kadar üst düzeyde tutarsak o kadar iyi olur. Ekiplerimiz sürekli sahada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
İyidir hamdolsun. Sizler nasılsınız Sayın Valim?
İyi misiniz? Terli değil mi? İşte kapıya da yazmışsınız. Maskesiz girilmez.
Maskesiz girilmez. Yazdık onu.
Dolayısıyla biz de maskesiz girmedik değil mi? Ondan sonra ekiplerimiz de sahada. Önce sağlık. İnşallah bu tedbirlerle beraber çok daha iyi noktalara gelecek. Bizi dolaşmıyoruz. Ama burnu da açmıyoruz. Ne yapıyoruz? Tam böyle ağzımızı kapatacak şekilde, tamam mı? Biz hakikaten sıfırlamak üzereydik. Ama ne oldu? Bu bayramda bazı ziyaretleşmeler oldu. Bizden habersiz yapanlar oldu. Öyle olunca il dışından gelenler... Sayın Cumhurbaşkanımız kabine toplantısı sonrası koronavirüsle mücadele sürecinde ülkemizin risk haritasını malumunuz açıkladı. Ve bu açıklamaya göre de Şırnak ilimiz 7. hafta itibariyle de en az vaka bulunan il olarak mavi şehir durumunu muhafaza etmiş oldu. Elbette ki bu durumdan bütün Şırnaklı hemşehrilerimizle birlikte memnuniyet duyuyoruz. Vakaların düşürülmesi sürecinde bizim kolektif çalışma anlayışının ve ortaya koymaya çalıştığımız işbirliği ve koordinasyonun ki bütün kurumları katarak, başta sağlık birimlerimiz, sağlık çalışanlarımız olmak üzere güvenlik birimlerimiz, ilçelerimizde kaymakamlarımız, il belediyemiz, ilçe ve belde belediyelerimiz, sivil toplum teşkilatlarımız, meslek kuruluşları, kamu yararına çalışan vakıflar, dernekler ve toplumumuzun her kesimini aslında bu sürece katma gayreti içerisinde olduk başından beri. Ve bu anlamda da özellikle geçtiğimiz yıl Mart ayında işte ülkemizde vakalar görülmeye başlamasından önceki süreçte ilimizin pandemi başladığında, vaka görüldüğünde risk teşkil edecek alanları üzerinde çalışmalar yürüttük ki bunlardan birisi de Habur sınır kapımızdı. Habur sınır kapısında ciddi bir sirkülasyon var, yoğun bir sirkülasyon var. Günlük 1500 araç çıkışı ortalama oluyor ağırlıklı olarak tır ve bir o kadar da giriş, dolayısıyla ortalama 3000 araçlık bir giriş çıkış trafiği söz konusu. Orada erken vakitte Sahra Hastanemizi kurduk. Sağlık ekiplerimizi konuşlandırdık. Orada başında bir doktorumuzun da olduğu sağlık ekibimiz hala daha görevini sürdürüyor. Giriş çıkışlara muhakkak semptom taraması ve araçların dezenfekte edilmesini de çok önemsedik. Ki bugüne kadar orada 1,5 milyona yakın araç giriş çıkışı olmakla birlikte 500 binde vatandaşın sirkülasyonu söz konusu olmuş, vatandaş kişi giriş çıkışları söz konusu, kişilerin giriş çıkışları söz konusu olmuş ve bunların da hepsini taramadan geçirmiş durumdayız. Ve orada gene bir dönem özellikle vakaların yoğunlaştığı süreçte Ticaret Bakanlığımızın ve İçişleri Bakanlığımızın destekleriyle ilde de bizim gene burada ilgili birimlerimizle koordine etmek suretiyle temassız ticaret adı altında bir uygulama başlatmıştık. Bu uygulamanın da faydasını çok gördük. Gene ticaret erbaplarımız, ihracatçı firmalar bizimle işbirliği yaptılar. Şoför değişimi yapılmak suretiyle orada tırlar belli bir noktaya götürdü kapıda, karşıdan şoför aldı ve sonrasında teslim etti. Teslim edilen araçlar muhakkak iç dış dezenfeksiyondan geçirildi ve hala daha geçiriliyor ve belli bir süre bekletildikten sonra trafiğe gene yola devam etti. İl genelinde 100'e yakın filyasyon ekibiyle faaliyet gösteriyoruz. İçinde doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız olduğu, hala daha bugün de sahadalar. Her gün sahadalar. 7/24 esaslı çalışılıyor. Beraberinde de ayrıca denetim birimleri oluşturduk. İçinde kamu görevlilerinin olduğu, zabıtalarımızın olduğu, il merkezi ilçelerimizde ve köylerimize, mezralarımıza kadar hem emniyet birimlerimiz, merkezi, il merkezi, ilçe merkezlerinde, beldelerde, köylerimizde gene aynı şekilde mezralarımızda jandarmamız en uç noktalara kadar ulaşmaya gayret ettik. Ve bu süreçte de vatandaşımızın katkısını, duyarlılığını bekledik. Ben de dahil olmak üzere bütün arkadaşlarımız, il müdürlerimiz, ilçelerde kaymakamlarımız hep birlikte alana çıkma gayreti içerisinde olduk. Özellikle esnaflarımıza yoğun ziyaretler yaptık. Süreç devam ediyor. İlimizde de, bütün ülkemizde olduğu gibi süreç devam ediyor. Ve son açıklanan risk haritasında da kırmızı kategoride, yüksek riskli kategoride olan illerin sayısı arttı. Bizim gayretimizi bu anlamda daha da çoklandırmamız gerekiyor. Kesinlikle rehavete kapılmamamız gerekiyor. Çünkü virüs rehaveti seviyor. Hemen yayılım gösteriyor ve vaka sayısı artabiliyor, Allah korusun. Bu manada da özellikle de bu tür açıklamalar yapıldığında işte son haftalarda olduğu gibi biz hemen vatandaşlarımızla bir araya gelip, öncelikle toplantılar yapıyoruz tabii ilgili kurum kuruluşlarımızla. Bir araya gelip gene telkinlerinde bulunuyoruz. Aman maske, mesafe konularında, temizlik konularında ve benzeri diğer tedbirler konusunda taviz vermeyelim. Süreç devam ediyor.
Bu mavi şehir olmayı birlikte başardıysak bunun devamını da birlikte getirebiliriz ancak. Yoksa Allah korusun tersine döndüğünde hiçbir anlamı kalmaz. Bu kadar emeğin, çabanın da yerini bulması adına çok daha dikkatli olmamız gerektiğini her vesile söylüyoruz. İlimizin nüfusu 537 bin, yaklaşık 540 bine günlük değişen giriş çıkışlarla da beraber ulaşıyor. Bu manada, bu kapsamda da 520 bine yakın vatandaşımızı sağlık taramasından geçirmiş. Bu önemli bir rakam. Tabii bundan sonra da bu çalışmalar devam edecek. Herhangi bir noktada bir vaka rastlandığında sadece o noktayla kalmayıp bir çap oluşturuyor arkadaşlarımız. Ve o çap içerisinde taramalarımızı, ihtiyaç halinde de testlerimizi yürütüyoruz. Bundan sonra da yürütmeye devam edeceğiz. Şunu ifade edeyim. Bugüne kadar nasıl ciddiyetle devam ettirdiysek inşallah bundan sonra da aynı ciddiyetle devam ettireceğiz.
Evet.
O Servet Foto.